Herkese merhaba. DİLEK'İN EL BECERİLERİ YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomun sonuna kadar seyrederseniz beğen butonuna basmayı ve videomun altındaki abone ol tuşuna basmayı unutmayınız lütfen. Bugün sizlerle çok hoş, çok zarif bir bu şekilde bir model yapıyoruz. İplerimin numaraları Altın Başak 434, Altın Başak 347 numara, yine Altın Başak 470 numara. Yazmamızın tığ battısını 3 zincirle yaptım. Bu şekilde. Evet, hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iki çiçeğimin altını ara boşluğunu 17 tane yapıyorum. Başlayalım. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, bu şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, bu şekilde sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bu şekilde. 10 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geriye dönüyoruz. 1, 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar geri dönüyoruz. Başını dolayıp 3 kere de alıyoruz. 1, 2, 2. Tekrar başını doluyoruz 2 sefer. 2, 2, 2 alıyoruz. Başını 2 sefer doluyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyoruz. Başını 3 sefer doluyoruz. Önce 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyoruz. Başını 3 sefer doluyoruz.
Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2. Bu şekilde oluyor. 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya batıp 7 defa dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğne ile doldurduk. 8. sık iğneyi zincirimizin içine batıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz ve sündürüp kalem takıyoruz. Kalem yerine dondurma çubuğuyla da yapabilirsiniz. Şimdi 1, 2 zincir çekip 2 zinciri mutlaka çekiyoruz. Yoksa sündürmeler çıkabilir. Kalemimize takıyoruz. Bu şekilde 9 tane yapıyoruz. 1, 2 zincir takalım. 1, 2 zincir takalım. 1, 2 zincir takalım. 1, 2 zincir takalım. 2, 4, 6 oldu. 1, 2 zincir takalım. 1, 2 zincir takalım. 1, 2 zincir takalım. 3, 6, 9 tane oldu. Tekrar 2 zincir çekip hemen dibindeki tığ battıya batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batalım. 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıya batalım. 3, 1, 2, 3. Şimdi şu verdiğimiz arayı yapıyoruz tekrar. Ben 17 ara vermiştim. 2, 3, 1, 2, 3. Bu şekilde.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şimdi kalemimizi çıkaralım. Bu şekilde oldu. Evet, şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Evet, rengimizi aldık. Önce sabitleyelim. Evet. Bu şekilde alıyoruz. 2, 3. İçine 5 sık iğne dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geri dönüyoruz. İlk baştaki sık iğnemizin içine batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar geri dönüyoruz. Başını doluyoruz 2 sefer. 2, 2, 2 alıyoruz. Başını doluyoruz 2 sefer. 2, 2, 2 alıyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Çiçeğimizin yaprağının bir tanesi tamamlandı. Tekrar aynı 4 zincir, 2, 3, 4. Başını doluyoruz. Yine aynı. 2, 2, 2. Başını 2 sefer doluyoruz. 2, 2, 2. 4 zincir, 4. Bu şekilde ikincisi de oldu. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 sefer doluyoruz başını. 2, 2, 2. 2 sefer doluyoruz başını. 2, 2, 2 de alıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Tekrar bu şekilde. Çiçeği sabitlemek için bu örümcek kısmının içine batıyoruz.
Araya 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan araya alıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde sabitleyelim. 5 sık iğne yapıyoruz içine. 2, 3, 4, 5. 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geriye dönüyoruz. İlk sık iğnemizin içinden giriyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tekrar geriye dönüyoruz. Başını iki sefer alıyoruz. 2, 2, 2 alıyoruz. 2 sefer başını doluyoruz. 2, 2, 2 alıyoruz. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çekip iki sefer doluyoruz başına. 2, 2, 2 alıyoruz. Yine aynı 2, 2, 2 alıyoruz. 2 sefer doluyoruz. Pardon. 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 banıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 sefer başını doluyoruz. 2, 2, 2 alıyoruz. Tekrar 2, 2, 2 alıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tekrar batıyoruz. Bu şekilde. Sabitlemek için örümceğin içini bu şekilde oluyor. Üçüncü çiçeğimize geçelim. Arası 5 zincir çekiyoruz. 4, 5 ve giriyoruz. 5 sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geriye dönüyoruz. İlk sık iğnemizden batıyoruz.
1, 2, 3, 4 zincir çekip tekrar geri dönüyoruz. Başını iki sefer doluyoruz. 2, 2, 2 alıyoruz. Başını iki sefer doluyoruz. 2, 2, 2 alıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip batıyoruz. Aynı şekilde bu işlemi tekrarlayalım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Başını dolayıp iki sefer batıp 2, 2, 2. İki sefer başını doluyoruz. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çekip batıyoruz ve örümceğimizi sabitliyoruz. Ve ipimizi kopartalım. İplerimizi yakalım. Bu şekilde bir yaprak, 3 çiçekli bir modelimiz harika duruyor. Ütülemeye gelir, kalıp gibi. Çok güzel, çok muntazam bir model. Herkese tavsiye ederim. Bu şekilde umarım anlamışsınızdır. Herkesin yapmasını isterim, beklerim. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.